Evet, benim ilk göz ağrım kedi, aşkım, on dört yaşında olan. Yani her şey bir ilkle başlar derler ya. Yani bu benim ilk kedim. Baya nazlı kedi mi derler artık. Yani kolay kolay her mama beğenmez. Çok seçer. Önceden kedilere çok kızardı, eve gelenlere. Ama zaman içinde tabii ki kedilere alıştı. Yani bu kedi, bak bana bak buraya. <laughs> Yani özellikle kedilere alıştı. Kedileri de sever. Yanındaki kediler artık kimse karışmaz. Kendi halinde, kendi halinde tek istediği karnını doyurmak ve tabii ki sevilmek. Çünkü hep yanıma geliyor. Ama benim bütün hikayem bu kediyle başladı. Bütün kedi aşkı. Bu kedinin sayesinde bugün aşağı yukarı yetmiş kedi kendim doyuruyorum ve o kadar da sağa sola mara-, mama veriyorum. Hayvanlar doysun diye. Sana hiç kameraya bakmadım burada. Millet seni <laughs> merak eder tabii ki. Evet, şu anda kedi evimdeyim. Yani kendi misafir olan evindeyim. Burada benim kedilerim yaşıyorlar. Ben burada sabah çıkarım, gece gelirim. Yani kedi bildiğiniz, yani ev bildiğiniz kedilerin. Tamam. Bakar mısın buraya? <laughs>